Gizemli Burçlar kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, videoma başlamadan önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sevgili aslanlar, Aslan Burcu bayan arkadaşlarım, özellikle takı meraklısınız. Arkadaşlar takıya çok düşkünsünüz. Böyle süslü püslü yüzükler, küpeler, onlar bunlar alacaksınız arkadaşlar. Bunları da bazılarını da dışarıdan getireceksiniz. Aslan Burcu arkadaşlarım, çok sinirlendiğiniz anlarınız olmuş. Geçtiğimiz ay birilerine çok kızmışsınız, sinirlenmişsiniz, yüreğinizi kabartmışsınız ama zaman geçince bu siniriniz, asabiyetiniz geçmiş. Yalnız hiç geçmeyen bir, hiç bitmeyen bir insan var. Karşınızda kininizin hiç bitmediği bir insan var arkadaşlar. Ne kadar iyi gözükseniz de o insana karşı geçmişe dayalı bir husumetten dolayı o insandan nefret ediyorsunuz. Yani yüzüne gülseniz bile içinizdeki kırgınlık bitmiyor. Bir insan sizi çok kırmış arkadaşlar. Bu insana karşı kalbinizi bir türlü düzeltemiyorsunuz. Düzeltmeye çalışsanız da olmuyor ne yazık ki. Sevgili aslanlar, etrafınızda iki tane bayan var ve sürekli böyle gözü sizde arkadaşlar. Gözleri kulakları sizde. Bu arada sizinle yapışık ikiz gibi gezen iki tane daha arkadaşınız var. Bunlar hariç tabii, bunlar iyi insanlar. Bunun yanında sizin etrafınızda sizi çekemeyen, çekiştiren birkaç arkadaşınız da var. Sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, bu arada güzel güzel develer var, kısmetler var. Hanenizde bir insan var. Hanedeki bütün yükü omuzlarına almış bir insan. Ya da siz sevgili aslanlar bir ağaç gibisiniz. Böyle hanedeki insanları toparlıyorsunuz. Hatta 2-3 kişinin sorumluluğunu taşıyorsunuz. Onların her düştüklerinde çekip çıkartıyorsunuz, kaldırıyorsunuz sevgili aslan burçları. Yine uzak yerlerle alakalı çok telefon görüşmeleriniz var. Sürekli birileriyle iletişim halindesiniz. Konuşmalar, laflar, sözler, etrafınızda çok dedikodu dönüyor bu arada, onu da söyleyeyim sevgili aslan burçları. Canınızı sıkıyorlar zaman zaman ama arkasından siz her seferinde bir ferahlama oluyor. Yani bir ay doğuyor. Herkes söylediğiyle yaptığıyla kalıyor. Ama şöyle bir şey diyeyim. Çok dostunuz olduğu kadar çok da sevmeyeniniz de var sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Sevmeyenleriniz de var. Bunlar da sizin etrafınızda dostlarınız kadar size yakın olan insanlar, yakından uzaktan sevmeyenleriniz var. Bu ay ya da önümüzdeki aylar birisiyle bir kavga içine girebilirsiniz arkadaşlar. Yani telefonda zaten bir tartışma yaşayacaksınız. Arkasından birisiyle bayağı bir kavga edeceksiniz. Lütfen kendinize hakim olunuz. Hiç kimse için kavgaya, dövüşe, ona buna değmez arkadaşlar. Bu arada sizden ayrılan, sizi terk etmiş bir insan O kadar pişman, o kadar pişman. Zaman zaman bütün pişmanlıkları yaşıyor ama size bir türlü geri dönemiyor sevgili aslanlar. Hemen tabağınıza bakalım. Aslan burcu arkadaşlarım. Evet, bazı karamsarlıklar haneye kadar taşınmış olacak. Yani şöyle bir şey diyeyim ben, iki tane insan böyle esmer iki insan sizinle alakalı, sizin hanenizle alakalı bazı laflar, sözler getirebilirler ya da konuşmalar yapabilirler. Bunlar sizin kulağınıza gelebilir. Buna çok sinirlenebilirsiniz. Lütfen sinirlerinize hakim olun sevgili Aslan burcu arkadaşlarım. Bunun haricinde açık renkli 1, 2, 3 tane haneye gelen araçlar olacak. Yani misafirleriniz olacak. Misafirlerinizi ağırlayacaksınız. Fil gibi çok kısmetli bir insan da hane içine girecek. Yani yakınlarda size yeni bir oluşum var sevgili aslanlar. Yakınlarda sizde yeni bir oluşum olacak. Yeni bir arkadaşlık olabilir, iş ilişkisi olabilir, aşk ilişkisi olabilir. Bir ilişkiye kendinizi hazır hissedeceksiniz. Bu arada iki tane, üç tane insan böyle bir kenarda toplanmışlar. Sizin hanenizle alakalı bir karara varacaklar. Yani hane ile ilgili birkaç kişi bir araya gelecek, bir karara varacak. Sevgili arkadaşlarım, bu ve bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu tarz videolar size gelmeye devam edecek. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.